Aynı yerdeyim ben.
Yeah, today was for me um, very important um, to show a, a good reaction um, because of our last game, and for us was uh, was good uh, to to play uh, very quick after after our last game, and um, yeah, we want um, yeah to show um, a good game. And I think in the in the first half was uh, was very good. We were um, aggressive. We we won uh, many many duels and uh, we we scored. Um, And then it's sometimes uh, not so easy if you if you score very early. Um, everyone uh, um, think that uh, that yeah now we have to score more, and um, yeah, but we have uh, the whole game we had uh, we had a good uh, good control in this game, and um, yeah, I'm I'm very happy that we showed a, a very good reaction.
Herkese öncelikle e, iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Bizim için bugün çok önemli bir şey varsa o da geçen hafta istemediğimiz bir mağlubiyetten sonra bugün göstermemiz gereken reaksiyondu. E, e, tabii oynamış olduğumuz maçtan birkaç gün sonra, sadece birkaç gün sonra yeni bir maç oynamak e, açıkçası bizi mutlu etti. E, bugün aslında kazanmayı dediğim gibi çok istemiştik. İyi de e, iyi bir oyun sergili, e, sergileyerek kazanmak istemiştik. Birinci e, yarıda özellikle agresif oynadık, goller bulduk, ikili mücadeleleri de kazandık. Ancak e, iki gol bulduktan sonra bazen zor olabiliyor. Çünkü daha fazlasını atmak istiyorsunuz ama e, diğer taraftan da güzel bir performans göstermeye çalışıyorsunuz. E, bu durumlarda istediğiniz o performansı göstermek biraz zor e, olabiliyor. Ama e, çok iyi doksan dakikanın geneline bakacak olursak e, iyi bir e, kontrolü elimizde tuttuk ve iyi bir performans gösterdik diyebilirim.
Yeah, for me it's no problem because we decide um, together um, that uh, that these players Um, yeah, can't help us, um, and uh, they want to play for, for other clo- uh, clubs. And um, for me it's important that uh, that I want to, to, to play with uh, also with, uh, with, with players um, yeah, who, who wants to play for, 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 for our club. And um, today was uh, was good. Yeah, maybe we have four, fourteen games uh, left, and then uh, then we will see what uh, what happened in the future. And uh, I think we have in, enough players. And uh, yeah, today I changed a little bit, and uh, maybe in, in the next week we will see um, how we want to start uh, with in, in, in Konya. And then uh, I'm um, I think we have enough players um, for the rest of the season.
Açıkçası benim için önemli değil bu durum. Ee, sonuçta almış olduğumuz bir karardı bu. Birlikte almış olduğumuz bir karardı. Ee, onlar ayrılmak istediklerini, daha fazla burada oynamak istemediklerini belirttiler. Ee, daha fazla başka bir kulüpte daha fazla süre almak istediklerini söylediler. Biz de böyle bir karar aldık. Ee, sonuçta bu takım için e, ter dökmeye devam edecek olan oyuncularımız var. Ee, bu takım için oynamak isteyen oyuncularımızla yolu, yolumuza devam edeceğiz. Daha oynamamız gereken on dört tane daha karşılaşma var. Ee, sezonun geri kalan kısmında nasıl bir performans göstereceğiz, ona elbette ki bakacağız. Bugün dediğiniz gibi ilk on birde bazı değişiklikler yaptım. Haftaya Konya'ya karşı nasıl bir değişiklik yapacağız ya da nasıl bir on bir ile çıkacağız, ona bakacağız. Ama kesinlikle ligin geri kalan kısmını tamamlayabilmek adına yeterli sayıda oyuncumuzun olduğunu söyleyebilirim.
And um, they ask if they can leave the club. Yeah, and then uh, then we spoke, and uh, we said, okay, um, yeah, I I can understand. Uh, I can understand uh, the, the players because uh, you, you you see they have not so many minutes, and because the, the other players played at this moment uh, very good, and then then they decide, yeah, it's better to to, to leave the club. For Ercan is um, is, is also good because he, at this moment he is on loan. He can uh, play, or I hope he can uh, get um, many minutes. And uh, and Gaëtan, yeah, he has the chance uh, to, because his contract is uh, ends at uh, at the end of the season, and then he has a chance uh, to to get a longer longer contract. And then we, we decide to together um, with uh, yeah with, with with the manager, uh, with uh, also with the president, with the, with the members, um, that they can leave. And now it's up to, to me and uh, to the team to show for the rest of the season uh, a good performance. And I hope uh, we, we, we have no injuries. This is also important. And then, then we will see uh, what happens in the future.
Bir daha şunu net bir şekilde belirtmem gerekiyor. Ee, kulüpten ayrılmayı onlar istediler. Biz de onlarla konuştuk ve durum değerlendirmesi yaptık. Açıkçası onların bu talebine de e, anlayışla karşılıyorum. Sonuçta diğer e, oyuncular oynadıkları için onlar da istedikleri kadar süre alamadılar ve bu doğrultuda da ayrılmak istediklerini söylediler. E, bildiğiniz gibi Ercan kiralık olarak gitti. Umarım orada daha fazla oynar e, sezon sonuna kadar. Laura'nın zaten sözleşmesi bu, bu senenin, bu sezonun e, sonuna kadardı. E, yönetim olarak e, ben yönetimle, başkanımızla konuştuktan sonra birlikte böyle bir karar almaya karar verdik.